Merhabalar. Bugün 19 Ocak 2025 Pazar günü Doğaya Kaçış rotamda Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeyim. Bir süre burada kısa bir mola verdikten sonra bölgede yaklaşık 12 kilometre yol yürüyeceğiz. Hava çok güzel. Kar müsait. İrtifamız 1750-1770 gösteriyor. Evet. Ne güzel değil mi? Karın sessizliği. Önce size bölgeyi göstermek için duraksayarak çekim yapmaya çalışacağım. Çok nefis bir ortam var. Ankara'ya çok yakın, İstanbul'a çok yakın. Hemen Bolu'nun yanında zaten. Haftada hiç olmazsa bir gün kendinize bonus yazın. Burayı bir ziyaret edin. Evet, beyefendi kaymaya başladı. Kar sapanı yapıyor şu an. Çok sürat vermek istemiyor. Aa, minicik çocuk da var. Ne güzel. Evet, her türlü imkan düşünülmüş. Büyük bir imkan. Ne güzel, buradan insanlar rahat yukarı çıkabiliyor.
Beyefendi o alanda beklemeyin lütfen.
Peki mantığı tamamen anladım.
Şimdilik
Ne yaptın? Ben sana tek kol
bu kadar. Size bir fikir vermiştir.